Şimdi sen gidiyorsun ya, herkes sana benzeyecek. Her yanımdan geçinin yüzünde seni göreceğim. Her gün aydın diyen sen olacaksın. Her yüzüme bakan da senin sıcaklığını hissedeceğim. Her gördüğüm resimde seni göreceğim. Her duyduğum şarkı sanki sana yazılmış gibi gelecek bana. Bakarsın belli mi olur? Ben de sana şarkılar yazarım. Şimdi sen gidiyorsun ya arkana bile bakmadan. Her arkasını dönüp yoluna devam eden de seni hatırlayacağım. aynı göğü paylaşıyoruz ya. O da yeter.